Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşim de yanımda. Hep beraber ne yapıyoruz? Bugün Civil'den 100 TL'ye aldığımız bir tane oyuncağı test ediyoruz. O zaman hadi oyuncağı test etmeye geçelim. Oyuncağımız bu. Şöyle gösterelim. Şöyle çay seti bir tane.
Hadi atalım.
İçinde şey var. Öncelikle birazcık inceleyeceğiz. Sonra da oynayacağız. Oynamak için içinde gördüğünüz gibi çaydanlığı çıkıyor. Onun için su önceden aldığımız bir tane mutfak seti var. Bu mutfak setinin videosu bu videodan sonra gelecek. Bunun videosu çekmeyi unuttuk. Bununla beraber bu bana çay yapacak. Ben de müşteri olacağım arkadaşlar. O zaman hadi açalım. Aç yavrum senin ürünün. Bu arada oyuncağı şuradan şu altında bir tane bandı var, açılıyor. Açayım mı ben?
At. Ben de yarısını at.
Evet arkadaşlar, oha çok sağlam, açılmıyor. Arkadaşlar siz kesinlikle bunu bir büyüğünüze yapın, açılmıyor.
Anne.
Bir dakika açacağım ben bunu. Biz YouTuber'ız oğlum. <laughs> Biz bunu açarız.
Evet.
Nasıl açacağım oğlum ben?
Annene söyle.
Siz annenize söyleyin. Ben bunu bir bıçak getirip geliyorum arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Abimi takılıp duruyormuş. O yüzden hemen duruyor. Hemen yere det.
Arkadaşlar bıçak tehlikeli olduğu için çatal aldım deldim.
Evet.
Sonra dalıyorum. Aha şöyle. Siz isterseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Ama sakın tek başınıza kullanmayın.
Yoksa elinizi kesersiniz.
Evet, bir büyüğünüzden yardım almayı asla unutmayın ve ihmal etmeyin.
Ben.
Dur. Arkadaşlar bir dakika. Lan bu bandı şurada. Evet arkadaşlar, yırttık bantı. Dur dur, başta yerden açacağım, bekle. Buradan açılmıyor bu ya, delireceğim.
Git annene söyle.
Şuradan dalıyorum. Anne yardım etsene, şunu açsana. <laughs> Açamadık. Bir büyükten yardım istiyoruz.
Evet.
Evet.
Bu kadar zekisiniz işte. Sıfat.
Evet, alayım ben bir şunu.
At çöpe onu.
Şunu ben merak ettim, bir şey oluyor mu? Olmuyor. Atabilirsin. Evet, dur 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 dur, acele etme. Bir dakika. Çaydanlığı nerede bunun? <laughs> İçinde tenceresi var, tavası yok, çaydanlığı yok.
Anne çaydanlığı nerede bunun?
Arkadaşlar kazıklandık. <laughs> Burada sundatilerin hiçbiri çıkmadı içinden. Bunların hiçbiri çıkmadı. Dur bir açalım.
Aa, niye?
Bak oldu.
Çay seti diyor, başka bir şey çıkıyor içinden.
Aa.
Fincan nerede bunun? Pardon, çaydanlığı nerede arkadaşlar ya?
Yanlış çıkmış oğlum. Yağmur'a iki tane daha tencere. Diline yanayım.
Acaba hepsi mi böyle ya?
Hepsi böyle, bundan da baktık ya.
Şunlar ne acaba? Tası, çatal, bir tane de bıçak çıkmalı. Çaylar tamam. Fincanlar falan. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz bunlara? Ne yapacağız? Allah Allah.
Bu da tutar. Ya abi ya ne yaptılar ya?
Acaba düşürdük mü?
Neyi düşüreceksin Rüzgar ya?
Arkadaşlar çaydanlık çıkmadı. İki tane fincan çıktı. Taşıt lan çatal çıktı. Bıçak çıkmadı.
Ya bu ne demek şimdi arkadaşlar?
Tencere olmadığı halde iki tane de tencere çıktı. İnanamıyorum. Dur bir şu tencereye bir bakayım.
Neyse, yapacak bir şey yok artık.
Tam biz bu tencereyi şey olarak kullanırız. Bir de bardak altlı da olacaktı, o da çıkmadı.
Oğlum orada 4 tane mi 6 tane şey gösteriyor.
Abi biz
4 tane şey gösteriyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Fincan.
Ha şey. Bunlar şunlar arkadaşlar. Şurada. Şu taşıtlar bu. İki fincana iki tane. Evet. Çaydanlık altı nerede bunların?
Dolandırıyorlar işte.
Biz bunları
Yok oğlum, hiçbirini şey yapmamış. Yanlış.
bir de arkadaşlar 100 TL'lik şey yani. 100 TL de yani dercek bir tane şey çıkacak.
Çay seti koysalardı oğlum, Allah Allah, o kadar para veriyor 100 TL sanki şey mi?
Ucuz mu? Evet.
Tamam neyse, yapacak bir şey yok öyle. Değiştirmiyorlar zaten, oyuncakta değişim yapmıyorlar.
Harbi ya. Değişim yapsalardı değiştirecektik.
işte böyle arkadaşlar.
O zaman ben şöyle bir şey yapıp hemen geliyorum. Sen de o sırada Yağmur oyuncaklarla az ufak oyna, ben hemen geliyorum.
Tamam. Anne, bunu hiç tutup atma bunu.
Ya bak ben sana onun başka bir şeyini göstereyim. Ver bana bir o çantayı. Ne yapıyorsun Rüzgar?
Bana ne oldu?
Böyle piknik sepeti. Piknik örtüsü.
Ya anne ya.
O ne Rüzgar ya?
Evet.
Saçmalama.
Ya anne şunu çeker misin? Evet arkadaşlar oynayacağız dedik biz de artık çay değil kahve içeriz yani. Bu arada çaydan aldı gittim mutfaktan aldım geldim. Koyalım abi. Bir de bu niye ya mutfak?
Evet, en sonunda yorum puanımızı vereceğiz. Annem puanını biz şimdi alalım. Kaç puan veriyorsun anne?
Sıfır Rüzgar, git başımdan ya.
<laughs> 10 üzerinden 0 anneme. Şimdi mutfak setinin videosu zaten bundan sonra gelecek. Biz şimdi şöyle Yağmur. Ben şimdi müşteri olayım. Oynayacağız hep biz oynarız. Her şeyi öğrettim, her şeyi.
Yemek ye.
Şeytan diyor geri götür verir.
Yemek de.
Aynen sohbetler.
Ben bir tane bunlar yapılıyor.
Evet. Şimdi Yağmurcuğum. Arkadaşlar ben bir öbür tarafa geçeceğim. Bir saniye. Yağmur.
Ne?
Telefonumu alabilir miyim?
Alalım bir dakika. Şimdi şu açtık Yağmurcuğum. Şimdi iyi dinle. Bak. Sen burada bana çay yapacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Ben de burada müşteri olacağım. Haliyle basta müşteri olacak insan mı var?
Ya ne istiyorsun?
Yok yani. Bu arada arkadaşlar oyuncağı değiştirecektik. Bir dakika. Şu oyuncağı değiştirecektik ama işte oyuncak değiştiremedik. Evet. Benim yani bu iti oyuncağında videosu gelecek. Ne zaman değil bilmiyorum. Tahminen bir iki günde falan gelir. Ya da bugün atarım yani. Hem bunun videosunu hem mutfak setinin videosunu. Yani bilmiyorum yani. Belirsiz, belirsiz. Şimdi öncelikle oyunumuza başlayalım. Hemencik. Sen bunların hepsini bana hazırlıyorsun. Ve başlayalım. Oh. Oh. Ne yapsam bugün? Of be, bugün de çok fazla işim var ya. Evi süpüreceğim, yemek yapacağım. Of. Daha pazara gideceğim. En iyisi özellikle bir rahatlamak için arkadaşımın tahseyine gideyim. Kahvehanesine kahve içer giderim. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Ya bugün bayağı bir işim vardı ya. Bir rahatlamak için bir kahve içmeye geldim. Varsa tabii.
Var.
Tamam, bir kahve alabilir miyim pardon.
Alabilirsiniz.
Artık o kadar çok şey içmişiz ki çay. Kahve unuttum. Kahve, kahve. Şekersiz olsun kahvemiz.
Tamam. Şekersiz, şekersiz yapıyorum.
Tamam.
Hı hı. Sen kahveyi sonradan ekliyordun değil mi?
Ne?
Sen sonradan ekliyordun değil mi kahveyi?
Yok.
Benimkine de doldursan doldurur musunuz?
Senin orada.
Doldurdunuz mu?
Evet.
Tamam, şöyle birazcık hortum olmasını istediğim için şöyle karıştıralım. Tamamdır. Şimdi içelim bakalım.
Durun yemek.
Ne? Yemek yok Yağmur.
Yemek.
İçelim bakalım. Kahve güzel. 10 üzerinden 7 veriyorum kahveye. Oo. Sıcakmış arkadaşlar. Oh, içim yandı ya. Söyle.
Ama biraz su için.
Ay, ha, doldurursa da biraz sevinirim. Tamam. Borcumuz ne kadar?
Lira.
60 lira, 20-60 TL. Şöyle vereyim size.
Git git. Bu da senin para üstünüz.
Teşekkürler. Haydi bakalım.
Şimdi videomuzu izleyelim mi?
Ha bu arada arkadaşlar, Asal'ın kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi biz ürünü puanlayıp videoyu bitiriyoruz. Gel bakalım.
Hadi izleyelim.
Evet. Şu görmüş olduğum bu ev bazıları ama yine güzel biriydi. Yani böyle evde birkaç malzemeyle yani çay setini, kahve setini dönüyoruz. Evet, gel bakalım. 10 üzerinden kaç veriyorsun Yağmurcuğum?
25.
Hayır, 10 üzerinden. 10'dan aşağı olsun.
5 lira.
Ne?
5 lira.
Yağmur hayır. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu, 10 mu? Hangisini veriyorsun?
10.
Evet, Yağmur bu oyunu çok beğenmiş. Çok mu beğendin? Yani ben de birkaç yerden puan kıracağım. İçinden şey çıkmadı. Nedir onun adı? Çaydanlık çıkmadı. Çaydanlık altı, bardak altı çıkmadı. O yüzden ben de buna 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Ben de buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Yağmur da buna 10 üzerinden 10 veriyor arkadaşlar. Yani kardeşim. O zaman dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
İşte var.